Burçin'in mutfağına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün menümüzde mangal tadında harika kanatlar var. Birileri bu video için sabırsızlanmıştı.
Ee, ben evet Elif, e, sabırsızlıkla bu videonun gelmesini bekliyorum. Anneme dün bu kanatları pişmesini söyledim. Dün sağlıklı bir şey yedik ama anneme sordum, bundan yaptı. Yani kanat marketten gittik aldık ve bugün kanat videomuza hoş geldiniz.
Şimdi biz hangi malzemeleri kullanacağız? Hadi gelin bir göz atalım. Bir diş sarımsak kullanacağım. Nar gibi kızarması için pekmezim var. Bir e, yarım çay bardağı kadar da zeytinyağım var. Sonrasında kırmızı toz biber, kimyon, karabiber, kekik ve tuz kullanacağım. Öncesinde kanatlarımı alıp şöyle çizikler atarak işleme başlıyorum. Bunu niçin yapıyorum? Sosumun güzelce içine çekmesi için. Sen de eli sonrasında karıştırmama yardım edersin. Sosla buluşturmama, olur mu?
Ben de bir şey söyleyeceğim. Ee, iyi de ama yani ben kanadı çok seviyorum. Annem bu yüzden yaptı. Bir de ben anneme söyledim dün. Acaba kanadın tadı bu sefer nasıl olacak? Ama merak ediyorum ki bu şeyin nasıl yapıştığını, arkasında ne olduğunu.
Tavuklarımı güzelce çizdim. Hazırlar. Şimdi sosumuzu hazırlamaya geçebiliriz. Kanatlarım hazır. Kanatlarımı soslamaya başlamadan önce fırınımı alt üst ayarda yüz seksen dereceye hazırladım. Isınmaya devam ediyor. Ben o sırada kanatlarımı soslayacağım. Sonrasında bir yarım saat kadar alt üst ayarda yine yüz seksen derecede pişireceğim. Fırından çıkartmadan son bir on dakika daha daha da çıtır ve kızarması için turbo ayarımı kullanacağım. Elizciğim, sosu hazırlamaya başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım, bana yardımcı ol. Sen şimdi pekmezi döker misin?
Dökebilirim.
Ben de o sırada zeytinyağımı ilave ediyorum. Şimdi baharatlarımızı ilave etsen, ben de top kekik kullanacağım. Esansını daha iyi veriyor çünkü. Sen de baharatları ilave edebilirsin kızım.
Tuzumuz, kırmızı toz biberimiz, kimyonumuz, karabiberimiz var. Evet. Döktük mü hepsini?
Ve bitti.
Tamamdır.
Son bir tane kaldı.
Şimdi son olarak lezzetlendirmek için bir diş sarımsağımı rendeliyorum. Ve güzelce harmanlayıp fırınıma pişmeye göndereceğim.
Ve harika olacak.
Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Tavuklarımız iyice sosa bulanacak. Tavuklarımı güzelce sosladım. Şimdi alt üst ayarda yüz seksen derecede yarım saat pişmeye gönderiyorum. Sonrasında bir on dakika kadar daha turbo ayarda pişireceğim. Mangal lezzetini aratmayacak çıtır kanatlarım hazır. Her şey enfes görünüyor.
Evet, yani ben de bu kanat türünü çok severim. Ee, en sevdiğim tariflerden birisi oldu bugün. Size de denemenizi tavsiye ederim. Like'ları bekliyoruz. Abone olun ve like'ları sakın unutmayın. Abone olmayı da unutmayın sakın. Bay bay.
Hoşça kalın.